Evet. Ela şu anda bir oyun alanına geldi. Ne yapıyorsun Ela? Uyuyor musun? Aa, Ela bankta uyuyakalmış parkta. Evet, uyanabilirsin artık.
Aa,
Ela kalktı ve kendine kahvaltı mı hazırlayacak acaba? Ela'nın arkadaşı Mertaslan. Aa, Mertaslan da masada uyuyakaldı. Bak burada fırının içinde yemekler var. İstersen onlardan hazırlayabilirsin kahvaltıya.
ben bunu çiftlik yapacağım ya. Ben de buraya kapancı yapacağım. Meyve
Mertaslan sen orada manav ol. Manavda meyve sat Ela'ya. Ela da gelsin kahvaltılık bir şeyler alsın senden, olur mu?
Hayır, daha geliyor. Alıyor.
Tamam Ela o hazırlasın, ondan sonra sen satın almaya git, tamam mı? Alışverişe çık. Tamam mı? Burası da hastaneymiş.
Ya alıyor.
Burası da güzellik sano-, salonu. Manav, tamirhane.
Ya alma. Alma.
Çocuklar kavga etmiyoruz. Ela, lütfen.
Anne yemek.
Hayır tamam yemek yapacaksın da. Mertaslan şimdi dükkanı yerleştiriyor, tamam mı? Sen gelip alışveriş yapacaksın.
Ama ben yapmak Babacığım! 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 Hoş geldin abla.
Hoş geldin abla dedi bak sana. Hoş bulduk, kolay gelsin de.
Kolay gelsin. Ne istersin? Ben bunları aldım. Bakalım. Şunun nasıl olmuş?
Gel şu leğen alış, gel bu leğen alışveriş sepeti olsun Ela.
yirmi lira.
Şu leğeni al, o sepeti al. Evet, onun içine
Al. Buyurun. Başka ne istersin kuzum?
başka neler istiyorsun diyor.
Tamam, bunu da bakalım. on yirmi lira al. Bu da havuç. Bu da beş lira al. Allah şu. Bu da yirmi lira al. Bu da beş.
Burası da tartın galiba değil mi Manav amca?
Nasıl? Bunlar da beş.
Tart bakalım.
Allah alışveriş. Nerede? Çık. Al. Çık. Al. Buyurun hanımefendi. Bu kadar yiyeceği ne yapacaksınız? Tamam yeter. Yemek yeter bakalım bu kadar. Yeter. Hadi bay bay.
Parasını ödedin mi anneciğim?
Evet. Ay. Hazır mı anne yemek? Hazır mı anne? Hazır. Anne buraları açık bırakmışım.
Sen kahvaltıya mı geleceksin arkadaşına?
Şunu kapattım. Kapattım içeri. Ay şurada bekleyeyim biraz yemek hazır olana kadar. Yemek hazır mı anne? Hazır kızım. Kızım değil oğlum da oğlum. Daha pişmemişti. Anne daha pişmemiş çıkarmış. Pişirsin burada değil. Şurada anneciğim.
Hani tencereler vardı. Nerede tencereler?
Aa buradaydı.
Hı, tencereler hastaneye mi gitmiş?
Burada. Burada. Şimdi hazırsan ya ay ben koyalım. Koy ben kazanacağım.
Anne alışveriş, alışverişten geldi mi? Evet. Tamam anne. Evet kızım.
Hadi masaya kahvaltıyı hazırla artık.
Anne anne kahvaltı aldın mı? Alır mı? Aldım. Anne daha değil. Tamam pişir anne. Pişir şöyle. Mis mis oldu. Acaba ben de pişireyim. Anne, anne sen pişireyim şöyle şunu. Anne atma öyle. Sepet nerede? Pişmiş alalım. Sepet nerede? Burada. Ben yemek yapıyorum anne. Anne.
Manavda her şey bitti.
Manavda şey bitti. Hemen alayım şunları.
Buzdolabına yerleştir istersen.
Dur anne ben yerleştireyim, sen yorulma. Dur anne oraya değil şuraya yerleştir. Şuraya yerleştir. Tamam. Ay. Yemekte hazır. Pişiyor. Pişiyor.
Şu dolabın kapağını kapat istersen. Yerdeki dolabın.
Neymiş o anneciğim? Kapat bakalım.
Neymiş?
Aa, bulaşık makinasıymış. Bu bir bulaşık makinesi. Yanındaki fırın.
Pişireyim.
Bu da çamaşır makinesi.
Al. Şunları al.
Ah bak oğlum bir sürü meyveler sebzeler getirdi yine.
Ay bana hiç. İşte geçtim oğlumda. Baba bir sürü getirmiş bayağı. Bayağı çok meyve getirmiş.
Onları buzdolabına koy da bozulmasın.
Tamam anne. Zaten bunlar buz gibi.
Buz gibi olsun diye değil, bozulmasın diye. Eğer buzdolabına koyarsan çok çabuk bozulmaz. Daha uzun süre dayanır.
Abi bir tane daha kalmış. Şunu verdi. Bayağı resmi.
Domates mi düşmüş?
Anne yemek dolaplara koy da bozulmasın. Onları kırın ve oğlum onları şey koyalım. Fırına şurada fırın var ya yanındaki siyah. İşler nasıl gidiyor anne? İyi mi? İyi. Tamam.
İstersen sepetle de koyabilirsin.
Daha yeni çekmedi. Oo, daha neler?
Aa, Mertaslan sen ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum ben.
Masayı mı tamir yapıyorsun?
Bir de sıcak çelik.
Hmm, anladım, vidası gevşemiş.
Evi de daha çat...
Sen şuradaki tamirhanede mi çalışıyorsun?
Evet, çatı da kırılmış zaten.
Tamam, evi de tamir et. Aferin benim çocuklarıma.
Anne, bu dolapta Olmuş bu babaannesi. Aa evinin çürük. Aa buraya ne olmuş? Hastaneye bir şeyler olmuş. Karışmış şöyle. Hastane karışmış. Hastane karışmış.
Tamam, hastaneye de bir tamir yap sen, düzenle.
Düzenleyeyim de hastane karışmış. Hastane, hastane.
Bitti mi Ela'cığım yerleştirmen?
Yok. Ya. Tamam.
Bitti. Aferin kızıma. Şimdi bana bir bay bay yap hadi.
Ne?
Bay bay yap.
Daha içim var.
Aa, ne işin var? Yemek mi pişireceksin?
Hayır.
Mertaslan sen bir bay bay yap bana. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay Ela'cığım. Size kolay gelsin.
Bay bay. Bir şey değil.